Arkadaşlar merhaba, ismim Mustafa Şamcı. Bu arkamda görmüş olduğunuz ayrıştırma cihazıdır. Uzun süredir bu cihazla ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz. Ee, fabrikaların atık sularını ayrıştırmak için e, yapmış olduğumuz bir çalışmanın sonucudur bu. E, hedef kitlemiz şu anda e, süt ürünleri işleyen mandıralara e, atık suyu dediğimiz peyniraltı suyu, zeytin ve zeytinyağı üreticilerinin kara suyu dediğimiz e, atıklarını bertaraf için e, çalışmalarımızı yaptık. İlerleyen dönemlerde e, talep olması halinde başka sularla da, başka kirli atıklarla da ilgili çalışmalarımızı yapmaya devam edeceğiz. Bu e, arkamızdaki cihaz bir prototiptir. E, günlük servis tankımızdan e, aldığımız e, suyu belli ölçülerde doldurup e, ısıtacağız. Bunu ısıtırken de bunda elektrikli rezistans kullandık. Çünkü prototip olduğu için küçük ve istenilen her yere götürebilmemiz için elektrikli rezistans kullandık. Ama bunda doğalgaz, kömürlü kazan, e, yakıt olarak e, biyokütle, pelet, e, varsa tesiste buhar e, kullanabiliyoruz. Hatta güneş enerjisi, sıcak su üreten güneş enerjisi kolektörlerinin e, adetlerini hesaplayarak bu cihazları güneş enerjisiyle de çalıştırabiliyoruz. Belli sıcaklığa getirdiğimiz bu e, atık su e, istenilen sıcaklığa geldikten sonra vakum pompası devreye giriyor. E, vakum suyun kaynama derecesini düşürdüğü için hızlı bir şekilde suyu buharlaştırıyoruz. Bu buharlaştırdığımız suyu başka bir pompayla tekrar basınçlandırıp e, hem bu e, vakum ve basınçlandırma pompalarının e, mekanik e, ısısını üzerine alıyoruz buharın, hem de sıkıştırmadan dolayı derecesini artırmış oluyoruz. Bu artırmış olduğumuz e, aşağı yukarı yüz elli yüz altmış derece civarına çıkan bir sıcaklığa ulaşıyoruz. E, bu sıcaklıkta tekrar başka bir ısı dönüştürücü mahareti ile reaktörün içindeki kirli suyu tekrar ısıtıyoruz. Bu ısınma esnasında buharımız yoğuşuyor. E, buharlaşma esnasındayken aldığı e, hal değişim ısısı, gizli ısı dediğimiz ısıyı tekrar reaktörün içine bırakmış oluyor. Haliyle e, C O P değerimizi iki gibi hesapladık. Bu bize ne kazandırıyor? Enerjiyi en yüksek verimde kullanmamızı sağlıyor. E, ve cazibesi de buradan kaynaklanıyor. E, atık suyla e, çıkan, yoğuştuktan sonra çıkan atık suyla da e, günlük servis tankımızdaki Bekleyen atığımızı belli bir dereceye kadar da ısıtıyoruz. Yani tamamen e, yüklemiş olduğumuz ısıyı geriye alıyoruz. Şimdi birazdan makinamızı e, çalışır vaziyette getireceğim. Çalıştıracağım. Orada da size izahatlarda bulunacağım. E, çok fazla ayrıntıya giremiyoruz. E, ama e, bana bu konuyla ilgilenen veya e, bu böyle bir ürüne ihtiyacı olan insanlar bana ulaşabilirler. Telefon numaram beş yüz otuz iki üç yüz seksen bir yirmi çift sıfır. İş yerimiz Konya'dadır. Arkadaşlar burada aşağı yukarı seksenli derecelere kadar ısıtıyoruz. Ee, şu anda bekleyen suyumuz, e, tesisimiz otuzlu derecelerde. Bu az önce bahsetmiş olduğum günlük servis tankı, tabi kapasiteye göre bunlar büyüyecek. İçindeki suyu kirlendirmek için inşaat boyası kullandık. Ee, birazdan kaynarken zaten şey gözükecek, boyalı su gözükecek. Şu anda e, ticari hale getirmediğimiz için bunlar ticari hale geldiği zaman P L C kontrollü e, olacak ve belli bir yazılım yüklenecek. E, şimdilik elle kumandalı ve e, şamandıralı yapıyoruz. Tabi bunlarda basınç prosestatları olacak, basınç sensörleri falan olacak. E, şu anda cihazımızı çalıştırıyoruz. Birazdan buhar basıncımız ve e, sıcaklığımız yükselmeye başlayacak. Suyumuz kaynamaya başladı. Buhar vermeye de başladı cihazımız. Dediğim gibi bu cihazımızın kapasitesi yetmiş litre bölü saat. Ticari aşamada suyumuz, e, cihazımızın kapasitesi beş yüz, e, beş yüz kilogram saatte, bin kilogram saatte e, ve iki bin kilogram olarak düşünüyoruz. Şu anda suyumuzun sıcaklığı seksene kadar geldi. İşte pardon, buharımızın sıcaklığı.
Vakum saatimiz eksi üç yüzlerde. Sıcaklığımıza bakalım. Evet, yükselmeye devam ediyor. Bu buharın kaçması ısı dönüştürücü plakalı eşanjörümüzün küçük gelmesinden kaynaklanıyor. Burada reaktörün tabanından e, ısı dönüştürücüye almış olduğumuz suyun sıcaklığı yetmiş derece. Plakalı eşanjörden geçirdikten sonra, ısı dönüştürücüden geçirdikten sonra almış olduğumuz ısı miktarı takribi seksen altı derece. Yani e, on beş on altı derecelik bir delta T var. Şimdi sıcaklığımızı tekrar kontrol edelim. doksan altı derece. Suyumuz dolmaya başladı. Görüyorsunuz akan suyu. Reaktörün içerisinde kırmızı olan su burada buhardan elde ettiğimiz için şeffaf oluyor. Evet arkadaşlar, ee, takribi beş altı dakika oldu çalıştıralı. Buhar yüz derecenin üstüne çıktı. Yoğuşan buharımızın su fazına dönmüş hali. Evet arkadaşlar, sıcaklığımız şu anda yüz yirmiye kadar yükseldi. Biz çalışmalarımızda yüz altmış dereceye kadar gördük. Ee, tabii bu bir on beş yirmi dakika çalışmaktan çalıştıktan sonra bu dereceleri buluyor. Buharımız Tenekemiz de dolmak üzere. Bu konuyla alakalı sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa veya çalışmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.